Yerel yönetimlerin sadece negatifi söyleyerek, eksik bırakılanı söyleyerek değil, onu tamamlamaya çalışarak nasıl tamamlanması gerektiğini bazen söyleyerek, bazen göstererek yaptığı için daha etkili olduğunu görüyoruz. Politik müdahale böyle bir şey. Sivil toplum açısından da benzer bir durum var. Bugün çoğu kendileri açısından kendi çıkar çevrelerinin e, gündelik kaygılarına, çok yoğunlaşmış olduğu için sivil toplum kuruluşlarının, meslek örgütlerinin, işte genellikle de bu ekonomik e, örgütlenme e, yapılarının hemen hemen çok net biçimde kötü giden şeyleri biliyor olmalarına rağmen ses çıkartmıyor olmaları, çıkartamıyor olmaları, bu tür bir politik müdahaleden çekilmiş olmaları dolayısıyla aslında sadece iktidarın yaptıklarının aslında her durumda kendisine nasıl yaradığını bunun da ne kadar fena bir şey olduğunu birbirine anlatan bir e, muhalefet tablosu seyrediyoruz.